Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz BOMBİE uygulamasından aldığımız airdrop'ta hüsrana uğradık. 1/4 hatta daha düşük oranda bir airdrop aldık. Maliyetimize bile yaklaşamadık. Tabi satan sattı, tutan tutuyor, bekleten staking'e yatıranlar var. Ben de hani kendimle ilgili süreci en azından size bir bilgi vermek adına paylaşayım dedim. Ben bu rakamlardan satmayı düşünmedim. Öyle kenarda borsada duracağına da en azından oyun içerisinde staking yapayım dedim. Hem beraber yapalım hem de şöyle bir muhabbet döndürelim istiyorum. Tabii şöyle düşünenler olabilir. Hocam zaten uygulama işte bekleneni vermedi. Hala bunlarla ne uğraşıyorsun ya da bu uygulamayı kullanacak mısın gibi. Dostlar şimdi Catizen'de almıştık. Bombi'de alamadık. Belki Capybomb'da alır mıyız? Zaten süreçte çok yapacağımız bir şey yok. Ya zararına satıp çıkacağız ya bu uygulamayı da hiç kullanmayacağız. Çok fazla seçenek yok. Ya da belki hani tutar mı? Ya tutarsa gibi devam edeceğiz. En azından staking'e atıp belki oyun içerisindeki getirileriyle, sağlayacağı avantajlarla bir nebze olsun bir destek olur mu noktasındayım ben. O parayı da gözden çıkardığım için çok da umursamadan buraya yapıştıracağım gitsin diyorum. Nasıl yapacağız peki? Ben Bybit borsasına çekmiştim. Sonra ton cüzdanıma çektim onu. Çekmek için ton cüzdanınızdan alıp adresi Bybit'e yapıştırırsınız ya da borsaya çektiyseniz aynı mantıkla ton cüzdanına önce bir atıyorsunuz. Ton cüzdanınızda zaten Capybomb'u bağlamıştık. Buraya staking'e tıkladığım zaman sağ üstten şuradan stake'e tıklıyorum ve şuraya miktarı yazıyorum. 93.700 müydü benim, öyle bir şeydi. Devam diyorum. Bizi ton cüzdanına atacak ve buradan onayla diyeceğiz. Çok az bir ton da istiyor fee ücreti olarak. Staking'e böylelikle 93.000 yatırmış olduk. Arkadaşlar süreç başladı. Hemen videonun sonuna onu da ekleyivereyim. Staking'e tıkladığım zaman o işlem 50 saniye falan sürüyor ve hemen başarılı oluyor. Bakın burada kayıta tıkladığım zaman 93.700 bomb yatırdığımı, saatte de ne kadar ödül alacağımı gösteriyor. Bunları da oyun içerisinde kullanırız ve oyunda en azından daha hızlı ilerleriz. Kenarda duracağına işe yarasın diye düşünüyorum. Soldan da geçmişe tıkladığım zaman işte ne kadar staking yaptık falan onları görebiliyoruz. Belki çekim yaparsak da aşağıdan çeke tıklayıp yine geçmişte o kayıtları görürüz. Çekmek istersek de bomb adresini giriyoruz, memosunu giriyoruz ve miktarı yazıp çekebiliyoruz. A ücrette 10 tane keserim diyor. Bir şey değil dostlar. Evet, sadece burada neye dikkat edelim? En azından bir fikir vermek açısından fazla açılmadan bu oyunda. Bakın Bombi'de zarar ettik. Burada da zarar veya kar durumu olabilir. Gözden çıkardığınız rakamlarla isterseniz hiç oynamamayı da tercih edebilirsiniz. Yani ben şimdi bu uygulamayı size gösteriyorum diye tavsiye niteliğinde değil. Ben kullandığım uygulamaları gösteriyorum. Zarar edersek de gösteriyorum. Kar edersek de anlatıyorum. Herkes kendi değerlendirmesini yapıversin bakalım. Görüşmek üzere.